Risale-i Nur'un Kur'an hakikatlerini, iman hakikatlerini ele aldığı, tahlil ettiği yerlerde ister onuncu sözde olsun, ister yirmi ikinci sözde olsun, ister on dokuzuncu sözde olsun, yirmi dokuzuncu sözde olsun, otuz ikinci sözde olsun, otuz üçüncü sözde olsun, işlerken konuları kendine mahsus hepsinde farklı farklı iman hakikatlerini, Allah'a imanı, peygambere imanı, ahirete imanı, meleklere imanı ele alırken takip ettiği bir sistemi var. Hangi konuyu işlerse işlesin bir sistem çerçevesinde işlediğini görüyoruz. Bunu arz etmeye çalışacağım inşallah. Kıymetli dostlar, sevgili müzakere arkadaşları, geçen dersin sonunda ifade ettiğim gibi Risale-i Nur'un bir sistemini konuları işlerken, iman hakikatlerini işlerken Hazreti Üstad'ın gözettiği, takip ettiği bir metodunu arz etmeye çalışacağım. Bir gün hocamızın yanında Risale-i Nur okunurken hangi risale olduğu hatırımda değil ama ya Haşir Risalesiydi, ya yirmi ikinci sözlü, ya on dokuzuncu sözlü, ya yirmi dokuzuncu sözlü, ya otuz ikinci sözlü ya da otuz üçüncü sözlü. Bunlardan birini okurken mesela eğer otuz üçüncü sözse otuz üçüncü sözün otuz üçüncü penceresi okunurken Hocaefendi dedi ki, dikkat ettiniz mi? Yine Kur'an'la noktaladı dedi. Bu ifade öyle yeni ufuklar açtı ki benim gözümde. Daha sonra ben Risale-i Nur'u okurken Hoca Efendi'nin bu cümlesinin ışığında gördüğüm hususları bugün size inşallah arz etmeye çalışacağım. yirmi ikinci söz iki makam tevhidi anlatan, tevhidi hakikiyi, halis tevhidi anlatan bir risale. Birinci makamında on iki bürhan var, ikinci makamında on iki lem'a var. Birinci makamda temsil ifade eden ayet-i kerimeleri serlevha yapıyor ve temsilin bürhanın hizmetini gördüğünü muhakematta birinci makalede yedinci mukaddimede ifade ediyor. O itibarla oraya bürhan demiş. İkinci makamda ise doğrudan hakikati ifade eden ayet-i kerimeleri başlık olarak aldığı için Allahu haliku külli şeyin ayetini, Allah her şeyin yaratıcısıdır. Burada hakikati doğrudan ifade ediyor. Birinci makamda tahkik namına konuşuyor. İkinci makamda hakikat namına, onun da başlıkları lem'a, seçtiği başlıklardaki kelimeler çok dikkat çekici. Burada on bürhan birinci makamda, ikinci makamda on lem'a itibariyle Kur'an'ın farklı ilimleri üzerinden, arz, sema, beşer ilimleri üzerinden Tevhidi anlattıktan sonra birinci makamın on birinci bürhanında diyor ki, gel ey arkadaş, şimdi sana geçmiş olan on bürhan kuvvetinde kat'i bir bürhan daha göstereceğim. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tevhide olan delaletini anlatıyor bize. on ikinci bürhanda diyor ki, gel ey bir parça aklı başına gelen birader, bütün on bir bürhan kuvvetinde bir bürhan daha göstereceğim. on birinci bürhan için on bürhan kuvvetinde dedi. on ikinci bürhan için geçmiş on bir bürhan kuvvetinde bir bürhan diyor on ikinci bürhan için. İşte bak, yukarıdan inen ve herkes ona hayretinden ve hürmetinden kemali dikkatle bakan şu nurani fermana bak, o bin nişanlı zat onun yanında durmuş, o fermanın mealini umuma beyan ediyor. Burada nurani fermandan Hazreti Üstad bir haşiye düşüyor ve diyor ki, nurani ferman Kur'an'a ve üstündeki turra ise icazına işarettir. O zaman Kur'an'ın tevhide olan delaleti yirmi ikinci söz biz tevhid risalesi olması itibariyle geçen on bir bürhandan daha kuvvetli bir bürhan diyerek meseleyi Kur'an'la noktalamış oluyoruz. yirmi ikinci sözün ikinci makamı olan on iki lem'ayı ele alan bölümde de hakikat namına konuştuğu, birinci bölümde tahkik namına konuştu. Aynı espriyi görüyoruz ve diyor ki on birinci lema için güneşler kuvvetinde on birinci lema diyor. Onun altını da not almıştım ama uzamaması için geçiyorum. İkinci kısmında en sonunda güneşler kuvvetinde on ikinci lema diyerek diyor ki şu yirmi ikinci sözün on ikinci leması öyle bir bahri hakaiktir ki, hakikatler denizidir ki bütün yirmi iki söz ancak onun yirmi iki katresi ve öyle bir menbaı envardır ki, nurlar menbaı kaynağıdır ki şu yirmi iki söz o güneşten ancak yirmi iki lemasıdır. Evet, o yirmi iki adet sözlerin her birisi semai Kur'an'da parlayan bir tek necmi ayetin, Kur'an semasında parlayan bir ayetin necmi ayet diyerek Üstad gerçekten ayetlerin فَلَا اُقْسِمُ بِمَوَاقِعِ النُّجُومِ ayetinde de yemin edilen necimlerin, yıldızların mevkine yeminlerden birinin de Kur'an ayetleri olması, Kur'an'ın tencimen, necim necim, yıldız yıldız, parça parça, deste deste, tedricen indirilmesi, bütün bunların hepsini çağrıştıran bir ifade kullanıyor. Bir leması ve Bahri Furkan'dan akan bir ayetin ırmağından tek bir kadresi ve bir kenzi azam Kitabullah'ta her biri bir sandukça-i cevahir olan ayetlerin bir tek ayetinin bir tek incisidir. Bütün yirmi ikinci sözde ifade edilen on bir bürhan ile, on bir lem'a ile ifade edilen hususların hepsinden daha kuvvetli bir delil olarak Kur'an'la noktalamış oluyor. Ve farklı yerlerde zaman zaman kendi ifadesiyle söyleyecek olursak bir Kur'an'ın üslubu olarak da buna işaret ediyor. İnşallah Risale-i Nur'un Kur'an'ın üslubunu anlatırken de temas etme imkanı olur. Aklı tasdike, kalbi kabule, nefsi teslime hazırladıktan sonra asıl söz sahibi Kur'an'la mührü basmış oluyor, konuyu noktalamış oluyor. otuz üçüncü söze baktığımız zaman tevhid itibariyle bütün ki biz Kur'an'a pırıl pırıl ayna otuz üçüncü söz dersimizde bunun üzerinde o zaviyeden durmuştuk. Her bir pencerede otuz ikinci pencereye kadar sema ilmi, arz ilmi, beşer ilmi açısından tevhidi anlattıktan sonra otuz ikinci pencerede diyor ki şu pencere semai risaletin, peygamberlik semasının güneşi, belki güneşler güneşi olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam penceresidir. Ve tevhidi anlattığı otuz üçüncü sözün otuz üç pencereli otuz üçüncü sözün otuz ikinci penceresinde aynen yirmi ikinci sözde on birinci lema ve on birinci bürhanda Efendimiz Aleyhisselam'la tevhide delaleti anlattığı gibi burada da otuz ikinci pencerede Efendimizin tevhide delaletini anlatıyor. Ve gayet tabii otuz üçüncü pencerede ne ile noktalıyor? Sistem biraz önce görmüştük. yirmi ikinci sözün birinci makamının on ikinci bürhanında, ikinci makamının on ikinci lemasında Kur'an'la noktalıyordu. Ve otuz üçüncü pencerede de diyor ki bütün geçmiş pencereler, otuz iki pencere, Kur'an denizinden bazı katreler olduğunu düşün. Sonra Kur'an'da ne kadar ab-ı hayat hükmünde envar-ı tevhid, tevhid nurları var olduğunu kıyas edebilirsin. Fakat bütün o pencerelerin menbaı ve madeni ve aslı olan Kur'an'a gayet mücmel bir surette, çok özet bir şekilde, gayet basit bir tarzda bakılsa dahi yine gayet parlak, nurani bir pencere-i camiadır. Sema ilmi, arz ilmi, beşer ilmi, Kur'an'da işaret olunan üç ilmin hepsini ihtiva etmesi itibarıyla cami bir penceredir. otuz üçüncü sözün otuz üçüncü penceresinde de yine tevhidi Kur'an'la noktaladı. Arzu eden arkadaşlarımız otuz ikinci sözün birinci mevkıfına da bu gözle bakabilirler. Tevhidle alakalı gördük yirmi ikinci sözden ve otuz üçüncü sözden. Hazreti Üstad'ın konuları anlattıktan sonra En son noktaya gelmeden bir önce Efendimiz Aleyhisselam'ın o konuya delaleti, en son noktada on ikinci bürhanda, on ikinci lem'ada, otuz üçüncü sözün otuz üçüncü penceresinde Kur'an'la noktalıyor, gördük. Şimdi nübüvvet bahsine giriyoruz. Kur'an'ın maksatlarından bir diğer maksat olan nübüvvet, peygamberlik, risalet maksadına gidiyoruz ve on dokuzuncu söze müracaat ediyoruz. on dokuzuncu sözde Hazreti Üstad on iki reşha ile farklı zaviyelerden Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvetinin ispatını yapıyor. Ve on üçüncü reşhada, on üçüncü reşhada diyor ki acaba bütün efazılı Beni Adem'i, Ademoğlunun en faziletlisi, en şereflisi insanlarını arkasına alıp arz üstünde durup arş-ı azama müteveccihen el kaldırıp dua eden şu şerefi nevi insan ve ferid-i kevni zaman ve bir hakkın fahri kainat ne istiyor bak dinle. Ve o ne istiyor bak dinle dedikten sonraki ifadelerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tevhide, nübüvvete, haşre olan delaletini bize anlatıyor kıymetli arkadaşlar. Ve Hoca Efendi'nin şerefi nevi insan, feridi kevni zaman, bir hakkın fahri kainat, bir hakkın divanı hatemi nübüvvet, başka bir yerde bu ifadeleri çok sevdiğini söylerdi derslerde bize. Gelelim nübüvvet maksadını anlatan on dokuzuncu sözün on dördüncü reşası ki son reşa, sanki der gibisiniz değil mi arkadaşlar? Kur'an'ın Efendimizin nübüvveti olan delaletini anlatacak sistem bu şekilde. Tevhid maksadını anlatırken gördük. Nübüvvet maksadında da aynı şeyi görüyoruz. Diyor ki on dördüncü reşada Hazreti Üstad, mahzeni mucizat ve mucize-i kübra olan Kur'an-ı Hakim nübüvvet-i Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam ile vahdaniyet ilahiyi, Allah'ın varlığını birliği ve Efendimizin Allah'ın peygamberi olduğu hakikatini o derece kat'i ispat ediyor ki başka bürhana hacet bırakmıyor. Güneşler kuvvetinde demişti yirmi ikinci sözde, geçmiş on bir bürhan, geçmiş on bir lem'a kuvvetinde demişti. Tevhidi anlatırken otuz üçüncü sözde otuz iki pencerenin aslı, menbaı, kaynağı olarak otuz üçüncü pencerede Kur'an'ın tevhid olan delaletini anlatmıştı. Nübüvvet maksadını anlattığı on dokuzuncu sözünde on dördüncü reşasında Kur'an'ın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetin olan delaletle konuyu noktalıyor. Şaşmayan bir sistem. Tevhid maksadında gördük, nübüvvet maksadında gördük. Arzu edenler üstadın hayatının Beratül istihlali olan, daha sonra üzerinde duracağı hususları icmalen çok kestirmeden ifade etti. Muhakematın beratül istihlaline, mukaddimesine, dibacesine de bu gözle bakabilirler. Aynı espriyi de orada da göreceklerdir nübüvvetle alakalı. Farklı hususları zikredip Kur'an'la meseleyi noktalama itibariyle. İsterseniz bir de onuncu söze bakalım. Haşir maksadını anlatırken Hazreti Üstad tevhid ve nübüvveti anlatırken gözettiği, takip ettiği aynı sistemi orada da uygulamış mı? Evet, onuncu söze bakıyoruz kıymetli arkadaşlar. Bir temsili hikayeyle başlıyor. Sonra on iki suret geliyor. on iki suretten sonra arada bir mukaddime ve dört işaret var. Ondan sonra o on iki surete mukabil on iki hakikat geliyor. Ve her bir hakikatte Cenab-ı Hakk'ın farklı isimleri ve o isimlerin kainattaki tecellileri, tekvini ayetlerin okunması zaviyesinden haşri ispatını anlatıyor. on birinci hakikatte bab-ı insaniyettir ve ismi hakkın cilvesidir diyerek insan üzerinden haşrin, insanın mahiyetinin, donanımının haşri iktiza ettiğini, gerektirdiğini anlattıktan sonra isterseniz otuz birinci pencerede bu gözle bakabilirsiniz. O da insan penceresidir. İnsan, Efendimiz Aleyhisselam ve Kur'an'la noktalaması itibariyle ona da burada stüdyoda şu an hatırıma geliyor. Ona da bakabilirsiniz. Ve on ikinci hakikatte diyor ki Babur Risaleti ve Tenzil'dir. Bismillahirrahmanirrahim'in tecellisidir, cilvesidir diyor. Babur Risaleti ve Tenzil, nübüvvet ve Kur'an. Ve orada da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetinin ahireti iktiza etmesi, Kur'an'ın ahiret olan delaletini ifade eden ayet-i kerimeleri bize anlatıyor kıymetli arkadaşlar. Ve sözü onunla noktalayıp diyor ki hatime mesele-i haşrin, aslında bu okuyacağım yer hem tevhidde hem nübüvvette hem de haşirde, birazdan yirmi dokuzuncu söze melekler bahsine de temas etmek istiyorum. Orada da aynı sistemi görüyoruz. Üstadın hepsiyle alakalı sisteminin aslında altın değerinde ipucu. Diyor ki mesele-i haşrin başından buraya kadar olan temsil suretlerine ve hakikatlerine dair olan beyanatımız, açıklamalarımız Kur'an-ı Hakîm'in feyzindendir. Onları da istihracatı Kur'aniye, Kur'an'ın o ayetinin deryasına dalıp o hakikatleri çıkarma. Bütün bunlar nefsi teslime, kalbi kabule hazırlamaktan ibarettir. Bir başka yerde aklı tasdike ve ikna tabirini de kullanıyor. Asıl söz ise Kur'an'ındır. Zira söz odur ve söz onundur. Dinleyelim. Felillahil huccetül baliga. En kesin, en keskin Reddi kabil olmayan en güçlü muhkem delil, bürhan Allah'a aittir ifadesini zikrettikten sonra diyor ki fanzur ila âthâri rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha. Haşr Risalesi'nin başına koyduğu serlevha yaptığı ayet, muhakematın sonunda haşre dair iki ayet tefsir edilecektir dediği ayetten biri olan ayet, biri burası onuncu söz, biri de dokuzuncu şuayı da onun başında da bunu ifade ediyor. O diğer ayette dokuzuncu şuanın başındaki Rum suresi, Rum suresinden ve min ayatihi ve min ayatihi diye silsile-i cevahir, silsile-i berahin, silsile-i hakaik dediği yirmi beşinci sözde o ayetleri orada ifade ediyor. Ve burada ve burada bu ayeti kerimeyi ve benzeri ayeti kerimeleri kâle men yuhyil izâme ve hiye ramîm kul yuhyihellezî enşe'eha evvele merre ve huve bikulli halkin alim gibi haşre delalet eden Yasin suresindeki bu ayet-i kerimeyle ifade ettikten sonra birçok ayet-i kerime zikrediyor ve diyor ki daha bunlar gibi ayatı beyinatı Kur'aniyeyi dinleyip amenna ve saddakna diyelim. Gördüğümüz gibi Hazreti Üstad, Hazreti Üstad konuları işlerken, tevhidi işlerken, nübüvveti işlerken, haşri işlerken bunların ispatına dair delil ve hüccetleri ortaya koyarken sema, arz ve beşer ilimleriyle alakalı, Kur'an'da işaret olunan bu ilimlerle alakalı ayet-i kerimelerin ışığında tahlillerini yaptıktan sonra aklı iknaa, tasdike, kalbi kabule, nefsi teslime hazırladıktan sonra asıl söz sahibi Kur'an'dır diyerek sözü Kur'an'a getiriyor. Allah ebeden razı olsun. Hocamız o derste o gördüğü hususu iyi ki o cümleyle söylemiş. Öyle dedi, dikkat ettiniz mi dedi. Yine Kur'an'la noktaladı. Hakikaten o gözle bakınca hep üstadın, hocaefendi o cümleyle bize Risale-i Nur'un bir sisteminin anahtarını vermiş aslında. Allah kendisinden ebediyen razı olsun. Ve arkadaşlar sizler yirmi dokuzuncu söze ister haşri ispat etmesi itibariyle iki maksat malum yirmi dokuzuncu söz, ister meleklere iman konusunu bu gözle baktığınızda aynı sistemin orada da işlediğini göreceksiniz. Hazreti Üstad haşrı anlatırken İşaratül İcaz'da ve bil ahiretihum yuqinun ayetinin altında yine aynı sistemi ifade ediyor. Onu söyleme, haşrı anlatırken söylemek istiyordum, unuttum. Toparlayacak olursak kıymetli dostlar, Hazreti Üstad Hocamızın o bir cümlesinin ışığında baktığımız zaman her yerde Kur'an'ın hangi hakikatini, imanın hangi rüknünü anlatırsa anlatsın aynı sistemi tatbik etmiş ve meseleyi anlatmış, anlatmış, anlatmış. Aklı ikna ve tasdike, kalbi kabule ve nefsi teslime hazırladıktan sonra felillahil huccetül baliga, artık söz Allah'ın sözüdür diyerek onunla konuları noktalamış. Bütün bunlar Hazreti Üstad'ın konuları belli bir sistem dahilinde tahlil ettiği, tefsir ettiğini bize gösteriyor ve Risale-i Nur'un bir sistemini bu ifadelerin ışığında görmeye çalışmış olduk. Cenab-ı Hak daha başka incelikleri ve güzellikleri ve derinlikleri ve nükteleri görmeyi, anlamayı, kavramayı hakkıyla istifadeye bizleri muvaffak eylesin inşallah. Gelecek programda Allah nasip ederse o cümleciğimizde olan, o cümleciğimizde olan Risale-i Nur'un Kur'an hakikatlerini Kur'an üslubuyla anlatmasına bir iki örnek vererek devam etmek istiyorum inşallah.